Hepinize günaydın. Bugün 24 Temmuz Cuma ve biz bu ekiple Derman ve Deniz'le beraber yola çıktık şimdi İstanbul'dan. Saat 6 gibi çıktık. Şu anda saat 6.30 ve biz Osman Gazi Köprüsü'nden geçmek üzereyiz. Ben ilk defa geçiyorum. Şöyle hemen size de göstereyim. Evet. Yani bütün görüntülerde bence daha güzel gözüküyordu. Yani sonuçta güzel bir köprü olmuş da. İyi resim veren, fotojenik bir köprüymüş. <laughs> Değil mi yani?
Bence öyle.
Diğer taraftan daha güzel gözüküyor.
Ha.
Kıvrılarak başlıyor çünkü.
Anladım. Ama tabii ki manzara şu şekilde harika. İstanbul. Tekrar merhaba. Ben bu arada neden yola çıktığımızı, daha doğrusu neden Bodrum'a gittiğimizi söylemeyi unuttum. Sadece tatile gitmiyoruz. Özel bir amaç için gidiyoruz. Dilara ve Cengiz'in düğünü olacak yarın, cumartesi akşamı Dalga Beach'te. Ve böyle çok küçük bir grupla olacak. Biz de ona katılmaya gidiyoruz arkadaşlarımız için. Ve akşam da zaten düğüne beraber gideceğimiz o grubun bir yemeği de olacak. Akşam yine bağ arasına gideceğiz. Onu da yine sizinle paylaşacağım ben de. Şimdi Derman'a bağlanıyorum. Bize yol bilgisi. <laughs> Şimdi neredeyiz ve ne kadar kaldı? Tabii ben bilmiyorum. Balıkesir'i mi geçtik gerçekten bu sefer?
Balıkesir'i geçtik. Yani 6'da çıktığımız düşünülürse saat işte 1'e doğru Bodrum'da oluruz diye tahmin ediyorum.
Şöyle ikili alayım.
Yalıkavak'ta daha doğrusu.
Oo, bir mi?
Evet.
Bir benim hiç beklediğim bir şey değildi gerçekten ya.
Öyle.
Ben...
6,5-7 saatte gideriz.
7 6 daha 13.
Aa, süper. Ben böyle saat 3 gibi falan orada oluruz gibime geliyordu. Aa, bayağı iyiymiş.
Tabii tabii.
Ama biz şey yoldan gidiyoruz. O yüzden mi böyle, yoksa erken çıktığımız için mi?
Yeni yoldan yani ben de eskisiyle çok eskiden aslında ne kadar 6 saat 8 saat falan sürüyordu galiba.
8 saat sürerdi.
Birazcık kısaldı yol, evet.
Kesinlikle kısaldı. İzmir'e 3,5 saatte varabiliyoruz artık.
Süper. Evet, 6'da çıkıp 1'de orada olmak güzel yani gerçekten. İyi. Evet, senle dün konuştuk, 7 saat dedin. Bak yine 7 saat oluyor.
Evet, atınca 6 saat oluyor. Yani şu anda daha ikisinin Aslında gidiyoruz. 7 saate gideriz diye düşünüyorum yani. 7 bilemedim, 7,5 saat ama gene de hani senin düşündüğün kadar uzun olmayacak.
Ay çok iyi. Öğleden sonramız o zaman tamamen bize kalacak.
Aynen öyle.
Evet, güzel. Şimdi size bir haberim var. Ne yazık ki bu arabanın da kliması bozuldu. Yani bilenler bilir, bir önceki videoda söylemiştim, Ankara vlog videosunda. Ankara'dan bir araba aşırdım demiştim ve onun da kliması bozuktu. Ben bütün Ankara'dan İstanbul'a o böyle camlar açık, hışır hışır falan böyle rüzgar esintileriyle gelmek zorunda kalmıştım. Ve şu anda da klimamız bozuldu ama yani varmamıza kaç saat var? Hemen kaptanımıza bağlanıyoruz.
Bir çeyrek geçe varacağız. Bir 15 dakika rötarımız oluyor.
Yalıkavak değil mi? Bodrum değil hem de.
Evet, aynen öyle.
Tamam, yani adrese teslim 1.45, 1 saat 45 dakika sonra gerçekleşecek. Yani dayanırız diye düşünüyoruz ama Deniz'in de bu konuda bir mesajı var.
Dayanırız ya.
Daha önce büyük ihtimalle arabanın kliması <laughs> bozulmuş.
Bunu söylüyorum, hatırlamıyor, ne yapayım? Geçen sene de iki defa aynı olay başımıza geldi.
<laughs> Ama
Fakat <laughs> Derman burada buzda.
<laughs> bunu da belgelemem lazım. Ay, Cuyko'nun kendi şeyleri yine işte bildiğiniz gibi çok işe yarıyor.
Büyük onun buz aküleri çok işe yarıyor.
<laughs> Yani biraz sıcak ama olsun, yani şeye hazırlanıyoruz, plaja.
Keyfimiz yerinde.
Tabii canım, ben çok mutluyum. Ben zaten alışkın olduğum için <laughs> bu yol böyle yol gitmeye. Yani hiç şikayetim yok benim vallahi. Çok eğleniyorum. Çok da güzel bir yol oluyor. Ama bu şarkı çok güzel.
Bence de.
Tam bir pop şarkısı. <laughs> Az önce tam giriş yaparken, yani daha doğrusu bir anons yaparken size yolu unuttuğumu fark ettim.
Yani
O yüzden İpek'e de yolu gösteriyordum ben. O nedenle yarıda kesmek zorunda kaldım ama tam da işte o sırada Deniz'i ve Derman'ı alıyorduk. Şimdi hep birlikte Bağarası'na gidiyoruz. Ben ne yazık ki şimdi telefondan çekiyorum. O yüzden belki ekranda farklılık görebilirsiniz görüntü kalitesinde. GoPro'mu unutmuşum. Oradan da yine çekerim. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Gerçi biz biraz abiye, yani ben biraz abiye giydim ama herhalde spor bir yer miydi Deniz?
Bence bu senin kıyafetin gayet güzel kaldırır.
abiyelik bir yer değil çok.
Değil mi?
Abiye değil çünkü stylish bence diyelim.
Abiyelik bir yer değil. Maalesef.
Ya ben valla böyle oldu.
Yerleri taş falan yani böyle
Aslında bu tulumumun altına Converse giyecek. Taş mı?
taş.
İpek.
Topuklu mu giydin sen?
<laughs>
Yerleri sanki çakıl taşı gibi böyle.
Ben yerlerini hiç hatırlamıyorum.
Ay ay. <laughs>
Bir dakika. Herkes sakin olsun.
Sen topuklu mu giydin bakayım?
Ben topuklu giydim, hem de ince topuk giydim.
Aa, çok güzel.
<laughs> Neyse, ben demek ki bu demek oluyor ki eğlenceli bir gece geçireceğim.
Çıplak ayaklı da gezebilirsin.
Aha, taş üstünde.
Ay, benimkileri veririm kardeşim.
Batar.
Ben giyerim seninkileri.
Ay canım benim, teşekkür ederim.
Biz de gece gittik birkaç kere. Tam benim aklımda öyle kalmış yani. Tam emin değilim şimdi.
Ben de çok hatırlamıyorum.
Şey olmasın, kardeşleri kavgayı sürüklemeyelim.
Yok canım, biz <laughs> kavga etmeyiz ama.
Evde hallederiz abla.
Evet. <laughs>
<laughs>
Neyse ya, ben bunun altına böyle spor ayakkabı, sneakers giyeyim demiştim de. Ama bence de yani benim de aklım bunda kalacaktı. Ne yalan söyleyeyim İpek. O yüzden teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir ismi var onun.
Cırcır böceklerinden sesimizi duyabiliyor musunuz? <laughs> Şimdi geldik bağarasına.
Bulamamıştım. Görsellerde bir tane diklere doğru 3-4 yıl önce aradığımda bulmuştum.
Size şöyle göstereyim. Bütün masayı gösteriyorum.
Bakalım bulabileceğim mi?
Evet. Bu vlog olacak arkadaşlar.
Hayır, bu kadar belki başka bir adı vardır yani.
Başka bir adı kesin var.
YouTube'da. Evet.
Apartman helvası halk arasındaki adı ama o kadar da değil.
Tabii önceden uyarmadığım için
Bunun bildiği adı o.
YouTube kanalımda çıkmak ister misin?
Apartman helvası arıyoruz. Merhaba.
<laughs> Evet, sizi de ünlü yapacağım. Bir abone sayım artsın. Burası çok güzelmiş. Şöyle birazdan da sofrayı göstereceğim.
No.
Çok güzel yemekler var.
No.
Keşke olsun ama. Olsun yani, sorun değil.
Emre, apartman helvası diyorsun, çıkmıyor abi.
Şimdi çekeceğim zaten.
Onun başka bir adı var bence.
Bu biraz önden yamuk çekiyor ya.
Antep tatlı helva.
Dur öyle.
Tamam, o zaman giriyorum.
Evet, ilk giriş yapıldı. Suya bir rüya düştü. Sıra denizde. Denizde gitti. Hop. Hadi bakalım.
Ay mükemmel arkadaşlar.
Evet Ceylan. Sıra Minnoş'ta.
Ama şey demiştik, hani bir şey anlaşmıştık <laughs> bir kullanma.
Hadi bakalım. <laughs> İpek balıklama atlayacak. Ben atlıyorum şimdi.
Ben seni atlarken çekeyim istiyorsan.
Ben böyle atlayacağım. Dur.
Ama Elif çakılırsa.
Nasıl çakılayabilirim ki?
Ama onlar buradan atladı.
Balıklama atlayacağım. Ama balıklama değil, şey atlayacağım.
Ha, bombalama mı?
Bombalama atlayacağım. Merhaba.
Hello.
Hello. Şimdi atlıyorum. Kanalıma hoş geldiniz. 3, 2, 1.
Hayır, o en soslu olan, bir dakika.
Bu video çekiyor değil mi şu anda? Evet, saniye ilerlediğine göre.
Yarın da buraya beni mi çekiyorsun?
Evet.
Merhaba. Recording. Yarın da buraya gelelim. Öyle mi?
Ay ay ay.
Cüzdanımda milyonlar, kalbimde sevgin oldukça. Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar? Yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir ruh sefalı, bir tek bakış yeter ona. Lay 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 lay. Bunca yıldır yalnızdım, görmedim ki sımsıcak aşkı, sevgi telaşını, çılgın aşkını. Çaldın sen büyük bir parça kalbimden. Ağlama, sana kızan yok ki aşkım, gerçek aşkı buldun, sen mutlu ol yeter. Sıkı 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 sar beni, al gönlün eyle deli gibi yor beni. Muhabbet olsun, gönüller coşsun. Sıkı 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 sar beni, al gönlün eyle deli gibi yor beni. Muhabbet olsun, gönüller coşsun. Sıkı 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 sar beni, al gönlün eyle deli gibi yor beni. Muhabbet olsun, gönüller coşsun. Sıkı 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 sar beni, al gönlün eyle deli gibi yor beni. Muhabbet olsun, gönüller coşsun. Biliyorum, istiyorum, seviyorum. Ölümüne
Yeter.
Yalnızdım, bunca yıldır yalnızdım. Neler gördüm, saçma sapan aşklar, yalan itiraflar, hep sahte duygular. Ah bilsen kaç zamandır gönüllüyüm. Kendimi sana adadım ben artık. Gerçek aşkı buldum, sen mutlu ol yeter. Sıkı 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 sar beni, al gönlüne yine deli gibi yor beni. Muhabbet olsun, gönüller coşsun. Sıkı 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 sar beni, al gönlüne yine deli gibi yor beni. Muhabbet olsun, gönüller coşsun. Sıkı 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 sar beni, al gönlüne yine deli gibi yor beni. Muhabbet olsun, gönüller coşsun.